Merhaba sevgili terazi burçları, Assyranta kanalıma hoş geldiniz. Umarım hepiniz çok iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyifleriniz yerindedir inşallah. Hazırsanız 1 Nisan haftası burç yorumumuzu yapacağım. Yükselen burcu terazi olan, güneş burcu terazi olan ve ay burcu terazi olan tüm terazi burçları niyetinizi alın, enerjilerinizi gönderin. Bakalım bir hafta boyunca neler yaşayacaksınız? Kartlarımız sizler için bir öngörüde bulunsunlar. Şeytan kartı, kupa onlusu, değnek ikilisi, imparator, kupa beşlisi, kupa sekizlisi, imparatoriçe, güç kartı, kupa dokuzlusu ve değnek ası. Evet sevgili teraziler, bu hafta böyle biraz hırs yapabilirsiniz bir durumda. Yani ilişki durumu da olabilir, ilişki için hırslanabilirsiniz, iş için hırslanabilirsiniz, bir projeyi bitirmek için hırslanabilirsiniz. Böyle hırslandığınız, biraz ego yaptığınız, belki ego savaşlarına girdiğiniz, belki de canınızın bir şeye sıkıldığı bir durum vardır. Ona karşı belki tepki koyuyorsunuzdur. Eğer ki böyle bir şeyiniz yoksa da bu haftaya çok tutkulu başlayacak olabilirsiniz. Böyle birisine aşırı derecede çekim gücü, birisinin sizi çektiğini hissedeceksinizdir. O kişiyle aşk yaşamak, birliktelik yaşamak istiyor olabilirsiniz ama daha çok ailenizden biri olabilir. Aile gibi, yani ailenize karşı, belki eşinize karşı tutkulu olacağınız ya da geçmişten bu zamana kadar da olabilir. Hani bir birlikteliğiniz varsa onunla aile kurma isteği yaşayabilirsiniz. Böyle bir çocuklarınız ve ailenizle ilgili bir tamamlanma yaşayacaksınız. Ona da belki ya bir hırs yapıyorsunuz ya da çok arzu, çok istek duyuyorsunuz. Bir an önce aile olmak istiyorum. Bir an önce onlarla yaşamak istiyorum veya da başka türlü de olabilir değerli izleyicilerim. Yani bir konuyu tamamlıyorsunuz. Sizin için tamamlanmış bir konu var. Konuşup anlaştığınız bir konuyu tamamladığınız, belki de Kiminiz için de ailesiyle ilgili bir sorunlar vardır, duygusal bir konu vardır. Küslüğünüz varsa küslüğünüz barışabilir. Dargınsanız hani ailenizle ilgili tekrar bir barışma sağlayabilirsiniz gözüküyor. Evet, bir de bundan sonra daha farklı bir bakış açısına sahip olacağınız gözüküyor. Daha farklı bakacağınız, daha bir yeni bir sayfa açmak istediğiniz, yeni düşüncelerinizin olmasını istediğiniz, bir konuya sıkı sıkıya sarıldığınız, belki bir projedir, belki bir ilişkidir, belki ailenizdir. Onlarla ilgili yeni bir sayfa açmaya karar verdiğiniz gözüküyor. Bakar mısınız? Sıkı sıkıya tutunmuşsunuz. Kendi dünyanızı oluşturmaya başlıyorsunuz. Ve bu konuda tahtınıza oturacağınız gözüküyor. Ne yapacaksanız artık ya işinizde ya da bu ikili gönül ilişkisinde belki ikili ortak anlaşmanız vardır. Ne yapacaksanız bir artık ailenizin reisi veya bir işinizin patronu olacağınız bir haftaya girmişsiniz. Yalnız bazı konularda hani tam istediğim gibi olmuyor ama biraz hani hayal kırıklığı yaşıyorum dediğiniz bir şeyiniz var ama yine de umudumu yitirmeyeceğim diyorsunuz. Bazı konular beni hayal kırıklığına uğratsa da yine de benim umudum var, umudumu yitirmeyeceğim diyorsunuz. Yalnız şu imparator olduğunuz zaman, yani tahtınıza oturduğunuz zaman belki evinizin reisisiniz, belki işinizin reisisiniz demiştim ya. Orada bir şeyleri kontrol altına almayı düşünüyorsunuz. Hani evin reisi ben olacağım veya patronu ben olacağım. O ipler benim elimde olacak. Bu hani benim istediğim gibi bir yaşantı olsun. Benim istediğim gibi gitmesini istiyorum her şeyin dediğinizde orada bir hayal kırıklığı yaşayacak gibisiniz. Hani tam istediğiniz gibi olmayacak. O otoriteyi tam sağlayamadığınız ya da sağlayamadığınızı düşünecek olabilirsiniz. Tam istediğim gibi olmadı. Ama kupa hani arkada kalan umudunuz var. Yani benim de sözüm geçiyor aslında. Birlikte olduğum kişinin de sözü geçiyor. Bu kadar da hani biraz anlayış göstersem galiba daha iyi olur dediğiniz bir durumunuz var. Çünkü ona da ihtiyacım var diyorsunuz. Ve daha sonra bir yere gittiğiniz gözüküyor. Uzaklara daldınız ama mutlu bir şekilde gidiyorsunuz gözüküyor. Hani keyfiniz yerinde, biraz rahatlamışsınız. Bazı konuları kafanızda toparladığınız gözüküyor. Bir düzenleme, zihninizi bir düzenleme getirdiniz galiba. Zihninizi düzelteceğiniz, düzenleme getireceğiniz bir haftaya girmişsiniz. Biraz huzurlu şekilde artık önünüze doğru baktığınız gözüküyor. Bu şekilde toparladığınız zaman zaten mutlu bir şekilde neye gidiyorsanız, bir evliliğe mi, bir ilişkiye mi, bir ailenize mi veya da bir Başka bir şehre mi gidiyorsunuz? Ya da belki bir projeye başladınız, yeni bir projeye imza atıyor olabilirsiniz. Her nereye gidiyorsanız mutlu gidiyorsunuz ya, mutlu yaptığınız işte çok başarılı olacaksınız. Eğer ilişki ise harika bir ilişki alacaksınız. Bakın belki de ailenizin altına çıkmış, aileyle ilgili bir konunuz var. O ailede biraz parlayacağınız gözüküyor. Ve bolluk, bereket, huzur, böyle iç huzurunuzun yerine geleceği, hatta gözleri kamaştıracağınız bir ilişkiye doğru gidiyorsunuz. Herkesin sizi konuşacağı, gözlerini alamayacağı bir ilişkiye gittiğiniz gözüküyor. Eğer ki işse, hani iş kurmak burada, çünkü hem patron hem de bir aile reisliği vardı. Gittiğiniz yerde hani hem ailenizde gözükeceğiniz hem de işinizde böyle parlayacağınız bir haftaya girmişsiniz değerli izleyicilerim. Harika bir konuşmacı olacaksınız. Konuştuğunuz her şey insanların böyle sizin ağzınıza baktığı ve kabul edeceği gözüküyor. Bir konuşma gerçekleştirecekseniz bu hafta konuşun. Çünkü çok da güçlüsünüz. Bakın güç kartı da destekliyor sizi. O kadar güzel ve harika konuşmacı olacaksınız ki söylediğiniz her şeyi aslında karşınıza geçireceğiniz gözüküyor. Karşınız rahatlıkla sizin söylediğiniz her şeyi kabul edeceği gözüküyor. Eğer ki sizin hani bir kurallarınız varsa, sizin istediğiniz bir şekilde bir yaşantı istiyorum diyorsanız zaten sizi mutlu edecek bir ilişkiye gideceğiniz veya bir işe başlayacağınız, bir projeye adım atacağınız gözüküyor. Çok güçleneceksiniz. Çok. Siz farkında değilsiniz belki ama hem ışığınız parlayacak hem de çok güç elde edeceksiniz. Bakın elinizin, avucunuzun içinde, o güç avucunuzun içinde değerli izleyicilerim, istediğiniz şekilde herkesi yönlendirebilirsiniz. Herkese istediğiniz her şeyi yaptırabileceğiniz ve tatlılıkla yapacaksınız bunu tabii ki. Aşkla, tatlılıkla yaptıracağınız gözüküyor. Ve insanlar da aslında etrafınızdaki hani sizinle birlikte olan ilişkide veya işteki arkadaşlarınız veya evliliğinizdeki insan, partneriniz, aileniz gönül rahatlığıyla sizin sözünüzden çıkmayacağı gözüküyor. Ve sizde de bir rahatlama oluyor daha sonra. Öyle rahat olacaksınız ki biraz keyfiniz yerine gelecek çok şükür. Yani bu hafta bir keyfinizin yerine geleceği gözüküyor. Ve harika bir başlangıç sizi bekliyor değerli izleyicilerim. Bu başlangıç da aslında sizi böyle tutkuyla başlandıracak. Çünkü şeytan kartı da çıkmıştı başlangıçta. Ve bu hafta o başlangıca bir şeylerin ilk adımını attığınız tutkuyla başlayacağınız bir hafta. Aslında belki siz istemiyormuş gibi gözükebilirsiniz. Çünkü bazı şeylerde hani hayal kırıklığınız var ya, tam istediğim gibi olmadı ama yine de keyfim yerinde. En azından yerindeymiş gibi hissediyorum. Tam değil ama bir şey eksik bende ama yine de keyfim yerindeymiş gibi hissediyorum. O beni keyiflendiren duruma artık başlamam gerektiğini biliyorum dediğiniz bir hafta. Bir de bilinçaltınıza bakalım, olur mu? <laughs> Karıştırmadan kart kendisini attı.
Aile. Aile dedik, aile çıkmış. Ne cam oldu? Havadis. Aile ile ilgili konularınız, gündemleriniz var. Demek ki bilinçaltı bile artık sürekli aileyi sayıklıyor galiba. Şu kart sanki gelmek istiyor. Ve bilgi. Bakalım bilinçaltınızda aile, havadis, demek ki bir haber bekliyorsunuz ve bilgi çıkmış. Aile, ailevi mevzular, aile bireylerinin gündemde çokça olması, <coughs> affedersiniz. Aile içi düzen değişikliği, aile olma isteği, yuva kurma. <coughs> Affedersiniz, boğazım gıcıklandı birden. Havadis ise irtibat kurma ve iletişim, haberler, beklenilen bir havadis, haberleşme. Bilgi ise bir mevzu ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Artık kendinizi her şeyin farkında olarak, bilinçli olarak, bilgi olarak görüyorsunuz. Bir konuyu aydınlandığınızı hissediyorsunuz. O kadar her şeye artık olgunca davranıyorsunuz ki kendinize artık bir şeylere hazırım, olgunlaştım, artık kendimi büyümüş hissediyorum dediğiniz bir durumunuz var. Ama daha çok aileyle ilgili de konuna, hani ailemle ilgili olan bir haber bekliyorum ve ben bu aile olma işine hazırım dediğiniz bir hikayedesiniz galiba ki bilinçaltınızda hep aile var, ailenizle ilgili haberleşme var, onlarla birlikte olma var. Ama bu sefer hani ruhunuzun büyüdüğünü ve kendinizi bambaşka hissettiğinizi gözüküyor. Bakın bir mevzu ile ilgili aydınlanma, yani aile ile ilgili aydınlanma, olgun ve bilgece alınan kararlar, ruhsal büyüme ve olgunlaşma. Olgunlaşmışsınız değerli izleyicilerim. Düşünceleriniz çok farklılaşmış. Hep aile gündeminizde gözüküyor bu haftaya. Aile olma isteği, ya ailenizle ilgili hani kendi ebeveyn yaşlarınıza göre belki siz bir çocuksunuz, beni izleyen bekar kişiler varsa kendi annenizi, babanızı, ailenizi düşünüyor olabilirsiniz. Eğer yaşlarınız olgunsa çocuklarınızı düşünüyor olabilirsiniz. Onların geleceğiyle ilgili kaygılarınız, endişeleriniz vardır. Bir şeylerde aydınlanma yaşamışsınızdır da belki onlarla haberleşmeyi, onlara bir destek sağlamayı, belki onlarla bir anlaşma yapmayı da düşünüyor olabilirsiniz. Çünkü burada bir anlaşma vardı. Şurada da bir anlaşma vardı. Burada mıydı? Evet, anlaşma yapacaksınız da sanki oradan haber bekliyorsunuz. Bakın ev çıktı yine size. Demek ki bu hafta hep aileyle ilgili gündemleriniz söz konusu olacağı benziyor.
Acı çekmek. Bu da duygularınız. Bu hafta duygularınız nasıl olacak diye bakmak istedim. Çektiğiniz his acı çekiyorsunuz galiba. Değerli izleyicilerim, acı çekmek. O kadar acı çekiyorsunuz ki içiniz yanıyor. Kırıcı olayların kalbine acı veriyor olması, çaresizlikten tarumar olmak, hiçbir şeyin bu sızıya fayda etmemesi. Yani ben ne yaparsam yapayım bu çektiğim acıya hiçbir fayda bulamıyorum. Canım yanıyor ama iyileştirmek de istiyorum. Bir türlü kendimi çaresiz hissediyorum. Şu an sanırım iyileşmeye hazır değilim dediğiniz bir duyguda olacağınız gözüküyor bu Nisan ilk haftası. Ev, hane ile ilgili mevzuların gündem olması, aile ve düzene yönelik meseleler, bazen ise sıcak bir yuva kurma ve aynı çatı altında olma arzusu. Siz şu acı çekiyorsunuz ya, sizin evle ilgili konularınız var. Bakın aile, aile. Burada güçleneceğiniz gözüküyor. Güç kartını görüyor musunuz değerli izleyicilerim? Bir aslan gibi ormanın kralı, imparator da bir tahtınıza oturmuştunuz ya. Artık öyle güçlü bir aile olacaksınız ki şurada çıkmıştı imparatoriçe. Yani bolluk, bereket, sevginin büyümesi, evliliğin güzelleşmesi. Bakın bir de aile burada tamamlanma, aileyle ilgili gündeminiz vardı. Aileyle, hanenizle ilgili mevzularınız gündemde ama güçlenecek, daha da güçleneceği gözüküyor. Daha da böyle birbirinizi seveceğiniz, daha da birbirinize bağlanacağınız, daha da böyle hani şu koltuk benim olsun demeyecek. Ne partneriniz söyleyecek ne de siz söyleyeceksiniz. Bu koltukta ikimiz de birlikte gideceğiz dediğiniz bir hikayeniz var. Bu öyle birbirlerinize değer vereceksiniz ki bu sefer şu acınızın tamamen biteceği. Bakın bu acılar mutluluğa dönüşecek burada. Sizin duygularınız aslında acı çekiyorsunuz ama bu günleri yaşadıktan sonra bu haftayı biraz daha önünüzü göreceğiniz, daha da böyle biraz daha nefes alacağınız ve aşkınızın biraz daha büyüyeceği gözüküyor. Neden mi? Çünkü hazine. Bakın kendi içindeki hazineyi keşfetmek, maddi veya manevi zenginliğe kavuşmak, bir kişiyi ya da kendini hazine gibi kıymetli ve değerli görmek. Artık bilgece davranacaksınız değerli izleyicilerim. Biliyorsunuz çünkü birbirinizin ne kadar değerli olduğunu, birbirinizin için çok kıymetli olduğunun farkına varmışsınız. Artık ben de kıymetliyim, o da benim için kıymetli ve ben de onun için kıymetli olduğumun farkındayım. Ailede ikimiz de aynı eşit derecedeyiz. Bakın imparator ve imparatoriçe. Yani biz bu ailenin, eğer ki aile içinse, çünkü hep aile çıkmış diye diyorum değerli izleyicilerim. Bakın aile, aile, ev konuları, Ve bu yüzden ailede kimse patron olmayacak. Eşit, birbirinizin düşüncelerine saygı duyan, sevgilerinizin daha da arttığı ve birbirini daha da sevdiğini, kıymet verdiğini, değer verdiğini, birbirinizin hazinesi olduğunun farkına vararak ilişkiniz o kadar güzelleşecek ki şu acınızın biteceği gözüküyor. Acı çekmek görüyorsunuz, acı çekiyorsunuz ama o acılarınızın biteceğinden emin olabilirsiniz değerli izleyicilerim. İlerleyen zamanlarda ilişkiniz, evlilikle ilgili sorunlarınızın çok çok güzelleşeceğini unutmayın. Olur mu değerli izleyicilerim? Boşu boşuna acı çekmeyin. Kendinizi üzmeyin. Bir de iş, meslek, kariyer kartlarınıza bakalım. İş konusunda hadi gel sen alalım. <laughs> Kart kendisini yamulttu, beni al diye. Onu da alalım. Bir tane de kart ben seçeyim. Şunu almak istedim. Su beşlisi gelmiş. Evet değerli izleyicilerim, ateş beşlisi çıkmış. İş, meslek, kariyer kartlarımızda birbirine rakip hedefler, can sıkıcı detaylar, başkalarıyla anlaşmazlık. Belki iş konusunda böyle fikir çatışması yaşayabilirsiniz. Bir proje gerçekleştiriyorsanız karşınızdakiler karşı gelebilir, istemeyebilirler. O öyle olmayacak, böyle olmayacak, böyle bir tartışmaya girebilirsiniz. Yaptığınız bir şeyi belki kıskançlıktan dolayı ama beğenmeyebilirler, onaylamayabilirler bu hafta. Hani bir proje sunacaksanız ya da iş yerinde yaptığınız bir işti sanki memnun değilmiş gibi gösterecekler ama burada kıskançlık var değerli izleyicilerim. Hiç de öyle değil, siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Aslında çok da güzel bir proje çıkarmışsınız ama kıskançlıktan dolayı hiç onaylanmayacağınız gözüküyor bu hafta. Kıskançlıklara bir dikkat edin, olur mu? Su beşlisi, işlerin umduğun gibi sonuçlanmıyor. Bir durumdaki olumlu yönleri görememe, geçmişte yapılan hataların unutulmaması. Evet, işlerin umduğun gibi gitmiyor diyor. Burada da aynı şekilde. Yani demek ki siz bir şeylerle uğraşıyorsunuz. Bir ortaya bir proje koymak isteyebilirsiniz. Ya da çok fazla çalışıyorsunuzdur da kimsenin gözü görmüyordur sizin çalıştığınızı. Ama hani istediğiniz gibi sonuçlanmıyor diyor ya. Sizin yaptığınızın hiç olumlu yönlerini göremedikleri gibi sizi de hep eleştirebilirler değerli izleyicilerim. Bu da sizin çok moralinizi bozacağı gözüküyor. Hani nasıl desem, bunu nasıl açıklayabilirim?
İşte biraz önceki verdiğim örnek gibi bir projeniz vardır, güzeldir ama beğeniye de sunulabilir. Hani herkes de beğeniyordur ama sırf sizin canınızı sıkmak için, kıskanmak için beğenmiyorum ayakları yapabilirler. Ama daha sonradan da ne olacak biliyor musunuz değerli izleyicilerim? Hani bir durumdaki olumlu yönleri görememe. Onlar göremiyorlar olumlu yönü ama daha sonra birkaç kişi daha çıkıp da ya da üst amirlerinizin, patronlarınızın beğenisiyle birlikte ya da belki başka yanınızdaki ortağınızdır belki beğenen ya da birinin beğenmesiyle sonradan bu işlerin çözüleceği gözüküyor. Biraz sizi oyalayacaklar, oyalayacaklar, kafanızı karıştıracaklar ama daha sonra onay verecekler. O işinizde, projenizde veya iş konusunda her neyle uğraşıyorsanız biraz aksaklıklar yaşanacak, biraz tartışmaya yol açabilirsiniz, biraz öfkelenebilirsiniz ama sonradan tatlıya bağlanacağı gözüküyor. Evet, toprak yedilisi ise iyi ekilmiş tohumlar, harekette geçici bir duraklama, gereksiz endişe. Evet değerli izleyicilerim, bakın gereksiz endişe etmeyin. Bir şeylerin sanki yoluna girmemiş gibi gözüküyor olacaksınız bu hafta. Biraz endişeleneceksiniz. Biraz bir şeyler gecikecek, biraz duraksama yaşıyor olabilirsiniz. İş konusunda veya bir şeylerin onaylanması konusunda gecikme yaşayabilirsiniz ama siz o kadar güzel bir iş başarmışsınız ki bir projeyi mi yapıyorsunuz artık iş konusunda ama her neyse iyi ekilmiş tohumlar diyor. Gayet yeteneklisiniz, gayet güzel, başarılı bir iş çıkartıyorsunuz. Güzel bir anlaşma da yapabilirsiniz hatta. Ama dediğim gibi biraz gecikebilir bu konu. Haftanın sonlarına doğru olabilir veya bu haftadan sonraki haftaya da kayabilir biraz. Ama sakın endişe etmeyin değerli izleyicilerim. Biraz bir duraksama olduktan sonra işleri yoluna koyacağınız, toparlayacağınız gözüküyor daha sonrasında. Evet, şimdi bir de ben aklınızdaki kişi için 3 tane kart seçmek istiyorum. Eğer aklınızdaki kişiler varsa ben hep vakit bulamıyorum, yapmak istiyorum ama sadece burç yorumu yaptığım için ilişki istiyorsunuz değerli izleyicilerim. İlişkide yapamadığım için aklıma sizin <clears throat> aklınızdaki kişi size ne söylüyor diye kart çekmek istedim. Bakalım aklınızdaki kişi ne söylüyor size? Umarım bu da bu şekilde hoşunuza gider. Böyle minicik bir gönül alma gibi olsun. Bu aklınızdaki kişiye seçeceğim kartlar, kartları yamulttum düşürünce. 3 tane kart seçeceğim. Bu kartları erkekler için seçiyorum. Aklınızdaki kişi erkekler. Niyetlenin, hangi kart alacaksanız bir tane kart seçin aklınızdaki kişi için.
Siz düşünene kadar ben de dişillerin kartını çekeyim. Sevgili kadın izleyicilerim, siz de aklınızdaki kişi için niyetlenin. Bakalım size ne söylemek istiyor aklınızdaki kişi. Bu haftanın mesajını alalım. Sana ne söylemek istiyor? 3 tane kart da senin için alacağım. Bu da kadınlar için. Kadın izleyicilerimin aklındaki kişiler için 3 tane kart. Evet, hazır mısınız? Şimdi ilk önce erkek izleyicileriminkini çekiyorum. Bu sarı olan kart erkek izleyicilerimin aklındaki kişi için. Evet, ne söylüyor aklınızdaki kişi? Gaila demiş. Anne olmak istiyorum demiş aklınızdaki kişi sevgili izleyicim. İkinci kartta demek ki sizden bir çocuğu olmak isteyen bir dişil enerjiniz var. İkinci kart ise kanat çıkmış. Sen beni aradığında dağılıyor kanat, karanlığım ve ön yargılarım. Ardında sakladığın aşkını ve ışığını görüyor, benimle köklendiğine şükrediyorum demiş. Demek ki güzel bir birlikteliğiniz var ve sizinle köklendiğini ve ileri doğru hareket edeceğine canı gönülden inanan bir aklınızdaki kişi var sevgili eril enerji izleyicilerim, sevgili erkekler. Üçüncü kartınız ise aklınızdaki kişi demiş ki sana güvenmiyorum. Geceler boyunca nerede olduğunu ve ne yaptığını düşünmekten gözüme uyku girmiyor demiş aklınızdaki kişi. Demek ki biraz güveni kırılmış olmalı aklınızdaki kişinin sevgili eril enerjiler. Evet, erkeklerin açılımı böyleydi. Şimdi gelelim kadın izleyicilerimin aklındaki kişiye. Birinci kartı açmak istiyorum. Ben sana teslim oldum, ben aşka teslim oldum, dünyayı dolaştım ve seninle mukayese edebileceğim bir kadın bulamadım. Her yerde sen, her şeyde sen, ille de sen demiş. Demek ki aklınızdaki kişi size teslim olduğunu ve sizden gözünü alamadığı düşünceleriyle, zihni, beyni, her şeyiyle sizin olduğu bir aklınızdaki kişi var sevgili kadın izleyicilerim. İkinci kartınız ne söyleyecek? Ben sana mecburum, bilemezsin. <laughs> Aşk karşısında çok güçsüzüm ve yokluğun beni perişan ediyor. Benim bütün yollarım sana çıkıyor demiş. Size böyle sırılsıklam aşık olan bir eril enerjiniz var sevgili dişiller. Evet, üçüncü kartımızı seçiyorum kadın izleyicilerim için.
Ya ne alakası var demiş gülerek. Doğrusu çok alakası var ama haklılığını kabul etmeme egom izin vermez. Konu benim için önemli değil ama sen önemseyip üstüme geldiğin için seninle kavga ediyorum. Egolarımızın güç mücadelesinde olması canımı sıkıyor demiş. Evet, biraz böyle komik biri var galiba karşınızda sevgili terazi burcu olan kadın izleyicilerim. Demek ki kendisini böyle nasıl desem bir şeyler yaparak böyle kaçamak yapıp bir şeyler böyle sizi böyle zihin oyunları yapan bir aklınızdaki kişi olmalı galiba. Hemen sıyrılmaya çalışıyor. Ne alakası var diyor. <laughs> Evet, bu haftaki yorumum böyleydi. Bu sefer böyle bir açılım yapmak istedim. Umarım benimle uyumlanmışsınızdır ve bu kartların böyle devam etmesini isterseniz değerli izleyicilerim, eril ve dişil kartları ikisinin birden açılımını yapacağım. Her hafta yapabilirim eğer isterseniz farklı farklı kartlarla da. Eğer böyle aklımdaki kişi için bir kart olsun, bir mesaj olsun bu şekilde hoşuma gitti derseniz devam edeyim. Altı yorumlarınızı bekliyorum, olur mu değerli izleyicilerim? Evet, umarım bu hafta benimle uyumlanmışsınızdır. Umarım sizlerin enerjilerinden biridir de sizlere bir fayda göstermiştir kartlarımız. Bir yol haritası olur umarım diyorum. Ve bu hikayeler kiminse alta yorum yazarsanız benim hikayem, benim enerjim diye beni çok çok mutlu edersiniz. Hatta kanalıma abone değilseniz abone olursanız, bir beğeni atarsanız beni çok çok mutlu edersiniz. Unutmayın ki sizin yaptığınız bu küçük eylemlerle kanalım minik minik büyüyecek inşallah. Kanalımın büyümesine ve bana destek olduğunuz için çok çok teşekkür ediyorum. O güzel kalbinizden öperek sizi sevgiyle uğurluyorum ve beni izlediğiniz için de çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın sevgili terazi burçları.